Ajansay'dan herkese merhabalar. Çok güzel bir hafta geçirdik ve Sevcan'ın yanındayız. Sevcan, bugün ne yaptık acaba?
Bugün bodykitdesign nokta com web sitesini bitirdik.
Tanıyalım şimdi web sitemizi.
Araçlara özel parçalar, özelleştirme sağlayan e, bir firma. Bu şekilde.
Harika, güzel, çok güzel bir slider'ımız var. Aşağıda markaların ikonları, logoları. Ürünler bölümü yine harika olmuş. Seçilen resimler, yağ gibi akan sayfamız. Ne kadar güzel görüyorsunuz size bakın. Evet, kurumsal bölümünde firmaya ait olan bilgileri biz burada göstermeye çalıştık. Bir de mağazaya bakalım istersen Sevcan.
Tabii bu şekilde alışveriş yapabilirsiniz.
Evet, işte görüyorsunuz siz de mağazada sepete ekle bölümüyle, ürünlere ait bilgileriyle, her şeyiyle tamamen mükemmel, profesyonel bir web sitesi tasarımı oldu. Bu güzel tasarımdan dolayı Sevcan'a teşekkür ediyoruz. Sizin de böyle harika, mükemmel, profesyonel bir web siteniz olmasını isterseniz hemen ajansay nokta com'u sıfır beş yüz elli beş sıfır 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 yetmiş yedi on altı arıyorsunuz ve sizin de böyle harika, güzel bir web siteniz oluyor. Görüşmek üzere, hepinize iyi akşamlar diliyoruz.